Amazonlardan gelen tüyler ürpertici bir keşifle karşı karşıyayız arkadaşlar. Bilim insanları şimdiye kadar hiç duyulmamış gizemli bir ses frekansı tespit etti. Ve işin en ilginç yanı bu ses sadece geceleri ortaya çıkıyor. Düşünsenize, yıllardır araştırılan bu devasa ormanda daha önce hiç kaydedilmemiş bir ses. Hem de öyle sıradan bir ses değil. Bölgedeki tüm hayvanları huzursuz eden, dinleyenlerde baş dönmesi ve mide bulantısına neden olan bir frekans. En şaşırtıcı detay ise sesin kaynağını bulmanın imkansız olması. Modern teknolojiye rağmen sesin geldiği yönü tespit etmek mümkün değil. Sanki ormanın ta derinliklerinden, her yerden aynı anda geliyor gibi. Bazı araştırmacılar bunun bilinmeyen bir canlı türüne ait olabileceğini söylerken, diğerleri doğanın bize gönderdiği bir işaret olduğunu düşünüyor. Peki sizce bu gizemli sesin arkasında ne var? Bu tür ilginç bilimsel keşifleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.